Menteşe anlamlı ve ilham verici bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Kız neşesi nedir ve neden insanlığın en önemli gücüdür sorusuna cevap aranan programda edebiyat dünyasının usta ismi Buket Uzuner okurlarıyla buluştu. Etkinlikte neşenin, umudun ve kadın gücünün bireysel ve toplumsal yaşam üzerindeki etkileri tüm yönleriyle ele alındı. Yazar Buket Uzuner, Kız Neşesi kavramını umut, cesaret ve dayanışma temaları üzerinden anlattı. Kadınların gülüşlerinin, yaratıcılıklarının ve yaşam enerjilerinin dünyayı değiştirme gücüne sahip olduğuna dikkat çeken Uzuner, "Gülmek devrimci bir eylemdir" sözleriyle etkinliğe damga vurdu. Konuşmasının ardından yazar okurlarıyla birebir sohbet etti ve kitaplarını imzalayarak katılımcılara unutulmaz bir anı bıraktı.